Evet değerli Hafıza Kartı takipçileri, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bugün oynak bir bölümle <laughs> karşınızdayız.
Evet, yaz sıcağında dansöz programı yapıyoruz.
<laughs> Vaat ettiğimiz üzere Dansözler özel bölümüyle karşınızdayız.
Tuhaf değil mi biraz? Evet. Hayatımızda bazı şey planlı gitmiyor ama planlarımız arasında bu program da vardı.
Allah bize sağlık versin de gerisi <laughs> hallolur.
Hepimize, hepimize. Mühim olan sağlık Elifciğim. Mühim olan sağlık.
Bizim aslında böyle bir bölüm yapmak aklımızda yoktu.
Nereden çıktı? Yılbaşı sonrası biz Prenses Banu'yla tanıştık. Bizi izlemiş. Türkiye'de böyle bir eksiklik var dedi. Hani dansöz tarihini anlatan bir şey yok. Elimizden geldiğince Prenses Banu'yu dinlemeye çalıştık. Hatta Elif, Prenses Banu bizim için çok inanılmaz bir şey yapmış. Oturmuş, uğraşmış. Türkiye'deki dansöz tarihiyle ilgili belli başlı doneleri bize el yazısıyla teker teker sıralamış Prenses Banu.
El yazısıyla, tane tane. Şimdi ben bu dil bilgisine ve Türkçe inanılmaz hakim ve gerçekten çarpıcı hayat hikayeleri var bu defterin içinde. Hatta kendisi biraz yazarken de sanıyorum duygusallaşmış, öyle bir şey anlatmıştın sen sanki.
Evet, e biz de öyle okurken duygusallaşmadık mı? Atıyorum yani Seher Şeniz'i bilmiyorduk mesela hikayesini, onu okurken.
Evet, yani gerçekten.
Amerika'da yaşayan Necla Ateş'in hikayesini okuyunca e, biz de duygusallaştık ister istemez. Onlardan kısaca bahsedelim diyorum Elif, dilersen. Elif, bu dansözlük müessesesi sanırım e, Yavuz Sultan Selim'in Ridaniye seferiyle Türk kültürüne giriyor.
Evet, şimdi ben de aslında birazcık öyle başlayacaktım sana. Kafamda öyle bir şey vardı. Dansözlük ve dansözler biliyorsun son yirmi sene içerisinde birazcık böyle hafızalarımızdan ve kültürümüzden siliniyor gibi oldu. Yani tabii ki özel gecelerde vesaire hala devam ediyor olabilir ama neticede televizyonlardan çıktı. Dolayısıyla televizyonlardan çıkınca Türk halkının evinden de çıkmış oldu. Ee, hani yine bir şekilde tek tük var ama eskisi gibi hani o alışıldık kıyafetlerle, kostümlerle değil falan. Ben Yani ben de burada şunu sorguluyorum.
Artık kara çarşaflarla dansözlük yapıyorlar.
Türk kahvesi bizim kültürümüzün önemli bir parçası değil mi? Türk kahvesi Kanuni zamanı bu devlete geliyor.
Hı hı. İşte Yemen, evet doğru. Evet.
Nargile dördüncü Murat olması lazım.
Tamam.
Yanlış mıyım?
E bir şekilde hepsi Osmanlı döneminde Türk kültürüne giriyor.
Hepsi Osmanlı ama bunların en eskisi aslında dansözlük mesleği.
Demin söyledik bin beş yüz on yedi senesi.
Yani her şey bizim kültürümüzün bir parçasıyken dansözlük nasıl olamıyor? Onu da ben çözemiyorum açıkçası.
Sözün özü, evet, Ridaniye Savaşı sonrası dansözlük olgusu Türk kültürüne giriyor. Direkt Cumhuriyet'le başlayalım ve böyle ismi anıldığında özelliği akla gelen dansözleri istersen hatırlayalım.
Aynen. Yani aslında bunun da açılışını şöyle yapalım istersen. Cumhuriyet döneminden itibaren kelimenin anlamı boşaltılmış olabilir ama dansözler de bir sanatkar olduğu için onların da ünlüleri var ve onlar da topluma mal olmuş kişiler arasında kabul ediliyor ve sayılıyor.
Hı hı. Evet. Evet ve her birinin de inanılmaz hikayeleri var. Onlardan kısa kısa bahsedelim derim ben.
EmineAdalet.
Evet.
Hatta Alman e, Harry ile evleniyor. Bir de sonuna P soy ismini alıyor. Alman'la niye evleniyor EmineAdalet?
Çok enteresan bir bilgi geliyor arkadaşlar.
Evet.
Hazır olun.
EmineAdalet öncelikle ilk Türk ve Müslüman dansöz. Özelliği bu. Atatürk'ün huzurunda dans ediyor. Atatürk kulağına eğilip diyor ki kızım sen diyor yurt dışına git diyor. İlerleyen dönemlerde EmineAdalet Almanya'ya gidiyor. EmineAdalet Nazi subaylarının karşısında, Hitler'in karşısında dansözlük yapıyor. Orada gece kulüplerinde çıkıyor. kırklı yaşlara geldiğinde elli beş yaşına dönüyor. Almanya'da kaldığı süre içinde Elif e, Türkiye'ye bilgi aktarıyor.
Evet.
Yani bir nevi ajanlık yapıyor. İşte yerli Mata Hari lakabını takılıyorlar.
Deniyor, evet.
E, son zamanlarında da Çin pavyonunda dansözlük yapıyor. Çok ilginç bir bilgi. Hazım Körmükçü falan var ya bu.
Evet.
Körmükçü ailesi.
Evet.
Büyük dedeleri. Onun komşusu. O vesile oluyor ünlü olmasına Emine Adalet'in.
Hmm. Anladım. Ölümü de bin dokuz yüz seksen altı yılında Darülceze'de yetmiş yedi yaşında ve tek başına oluyor.
Elif şu kitapta işte on beşe yakın dansöz ismi var. Yarısı tek başına veda ediyor hayata.
Vefat ediyor.
Elif, e, Nimet Alp'ten bahsedelim. E, Nimet Alp'in özelliği ne? Oynadığı filmden dolayı lakabı da e, Gecekondu Yosması oluyor. Çünkü filmin ismi Gecekondu Yosması. O dönemde müthiş bir dansöz filmleri furyası oluyor. Hatta Neriman Köksal'la da şey, ezeli rekabet halindeler NimetAlp. En ilginç özelliği Nimet Alp'in Alpullu diye bir yer var. Baba eski taraflarında galiba.
Bizim memleketimiz, evet.
Tamam. Öyle mi?
<laughs>
Ya bunu şimdi filmlerde ya da pavyonlarda, afişlerde Alpullu yazıyor ya böyle Nimet Alpullu yazıyor. Oradan geliyorlar. Pavyona basıyorlar.
Öyle mi?
Ha, soy ismi değiştir diyorlar. <laughs> Kadın mecburen soy ismini değiştiriyor. Alpullu'yu Alp yapıyor. NimetAlp olarak hayatına devam ediyor. Elif bin dokuz yüz ellilere geçelim. ellilerde çok önemli isimler var. Kim onlar? Semiramis var, e, Babuş var, AyşeNana var. Onların içindeki en önemlisi Ayşe Nana'dan bahsedeyim ben sana.
AyşeNana e, İstanbul Ermenisi bir anneyle.
Fransız baba Beyrut'ta doğuyor. Annesi de evet dediğin gibi İstanbul Ermenisi. Küçük yaşlarda geliyor Elif İstanbul'a. Ee, Ayşe Nana'nın meşhur olmasındaki sebeplerden bir tanesi şu. ellili yıllarda bir striptiz kültürü var dansözlerde.
Evet.
AyşeNana sahnede bayağı sık soyunduğu için
Hatta çoğu zaman asayişle muhatap olduğu için, evet.
başı belaya giriyor. Ama Ayşe Nana'nın bu başka bir şeye, evet, Fellini'nin dikkatini çekiyor.
Cüreti kimlerin dikkatini çekiyor?
Bu evet, La Dolce Vita mıydı?
Ünlü İtalyan yönetmen Federico Fellini'nin.
Tatlı Hayat.
Evet.
Orada filmin sonlarına doğru bir sahne vardı Elif. Orada kadın işte üstündeki üstünü de çıkartıyor ya en son.
Hı hı hı.
Oraya ilham kaynağı olduğu söyleniyor Ayşe Nana'nın.
Ama zaten e, Roma'da da yıllarca bu gösterileri sergiliyor değil mi? Sadece İstanbul'da falan değil yani hani.
Aynen öyle, aynen öyle. Hatta o zaman ek detay vereyim. Madem Roma detayını verdin, orada bir tiyatro okulu açıyor.
Evet.
Erotik dans gösterileri yapıyor AyşeNana. İlginç bir özelliği daha var Ayşe Nana'nın bin dokuz yüz seksen dört senesinde Asala'ya yardım ettiği iddiasıyla Türk vatandaşlığından çıkartılıyor.
Babuş ismini aldı.
Evet.
Onun da enteresan bir hayat hikayesi var.
Sevgilisi kimdi?
Ee, şey Varol. Kaleci Varol.
Kaleci Varol. Kaleci Varol. Ee, başka kim geliyor aklına futbolcu dansöz deyince? Çok basit. <laughs> Arif Kocabıyık. Adamın lakabı zaten dansöz.
Aa, doğru doğru.
Lakabı dansöz. E, şimdiden bahsedelim mesela Arif'ten. Madem Babuş konusunu açtık. Varol'la beraberdi diye, Kaleci Varol'la. Arif'in bak ilginç kelimeleri var. Ee, erkekçe konuşmuş Arif. Mehtap Par'la ilişkisini anlatıyor. LeylaAdalı vardı eski dansözlerden. Onunla ilişkisini anlatıyor. Bu cümleyi şu anda kimse söyleyemez diye düşünüyorum Elif. Bu seksen sekizdeki bir röportaj. Leyla ile aramızda oldukça demokratik bir ilişki var. O gider biriyle yatar. Ben de istediğimde yatarım. Sonra birlikte yatarız. Çok iyi anlaşıyoruz.
Open relationship. İlk dönem Cumhuriyet dansözlerini konuşmayı bitirmeden önce orada e, bir önemli, çok önemli bir isimden bahsetmemiz lazım. İşte tabii orada o yıllarda işte Semiramis gibi, Melike Cemali gibi, TürkanŞamil gibi başka isimler de var ama esas bir isim var ki gerçekten güzelliğiyle bütün dünyayı, Amerika'yı, Hollywood'u dikkatini çekmiş ve e, gerçekten çok enteresan bir hayat hikayesine sahip olan bir başka isim daha var.
Evet. Evet. Evet.
Kim o?
NejlaAtes. Herhalde Türkiye'nin gelmiş geçmiş nazarımda en meşhur dansözü. Yani bütün dünyanın tanıdığı. Dönemin Amerika'sında bin dokuz yüz ellilerde beraber olmadığı kimse yok.
Evet.
Yani beraber olmadığı derken hani şey anlamında söylüyorum.
Şey, arkadaşlık etmediği.
Arkadaşlık anlamında inanılmaz bir karakter.
Ya o dönemler cep telefonu olsa dur ben bir Orson Welles'i arayayım falan diyebilecek kıvamda.
Şöyle bir özelliği var. Nat King Cole'la konuştum.
<laughs>
Daha dün beraberdim. Marilyn Monroe'yu görmüştüm. Öyle bir kadın. İnanılmaz bir şey. Lakabı da zaten Türk lokumu. İlk defa Türk lokumu lakabı bu kadına veriliyor zaten.
Evet.
Elif. Şu haberde mesela şey diyor. Çemberlitaş'tan Broadway'e diye bir haber bu zaten. Burada da Arap zenginle nişanlanıyor. Onun haberini yapmışlar burada da.
Amerika'da işte bu arkadaşlıkları falan var ama Broadway sahnelerinde çıktığı söyleniyor. Hollywood filmlerinde rol aldığı söyleniyor.
Evet.
Sonra kırk yaşını geçerken, kırklı yaşlarını geçerken Türkiye'ye dönüyor.
En ilginç özellik şey, milyon dolarları var bankada. Necla Ateş'in.
Var.
Menajeri kumarda kaybediyor ve hesap sıfırlanıyor. NejlaAtes Türkiye'ye geldiğinde birisiyle tanışıyor. Turneye çıktı.
Ve bu dibi görmüş şekilde e, yaşıyor bunu.
Evet.
Çünkü tekrar para kazanması lazım.
Bravo.
Tekrar ayağa kalkması lazım.
Bravo. Doğru. Dönemin akrobatlarından e, Özer Bayseling diye birisi var. Daha sonra bu milli sporcu olacak Özer Bayseling. İşte Kadıköy'de Herkül Dövüş Kulübü diye bir yer var. Oranın sahibi olacak kişiden bahsediyorum. Onunla beraber yaşamaya başlıyorlar. Beraber danslara gidiyorlar. Turnelere çıkıyorlar.
Anadolu turnesine çıkıyorlar ve o sırada evleniyorlar.
Evet. Evleniyorlar da. İşte Özer Bey'in ailesi kabul etmiyor önce Necla Ateş'i vesaire.
Ve Necla Hanım evlendikten sonra sahneleri bırakıyor.
Bırakıyor. Prenses Banu'nun bize anlattığı üzere de Feriköy'de küçük bir gecekondu evinde hayata veda ediyor. Ee, Hacı'nın hemşerisi olduğunu söylemiş miydim?
Hayır, söylememiştim.
Ha, okey, tamam. Köstence doğumlu.
Şimdi bin dokuz yüz elli altmış arasını konuşalım bence biraz.
Evet.
Burada karşımıza çıkan en önemli figür, en güçlü figürlerden bir tanesi herhalde İnciBirol mu?
Çok güçlü değil ama önemli bir figür diyelim Elif.
Bir beraberliğiyle aslında gündeme geliyor değil mi?
Bravo. O beraberlik yaşadığı kişi de Fahrettin Aslan. Gazinocular Kralı.
Yani A K A <laughs> Gazinocular Kralı. <laughs>
Evet. Hatta Fahrettin Bey'le evlenmiyor ama e, iki çocuk sahibi oluyor ondan. Esra ve Esin diye. E, hatta bu mal paylaşımı sırasında Atilla diye bir den bahseder. Atilla Aslan. Bu mesela Fahrettin Aslan'ın çocuğu değil normalde.
Hı hı.
İnci Hanım'ın bir önceki evliliğinden olan çocuğu Atilla.
Hmm. Ama ona sahip çıkmış.
Dönemin ünlü dansözlerinden bir tanesi daha. Zennube. Burada Atilla Taş şarkısı mı girecek?
Zennube.
He.
<laughs> Şarkı mı ona yapılıyor yoksa o ismini şarkıdan dolayı mı alıyor?
Hazır zaten e, Feride Abras'ın yaptığı bir şarkı var zaten. Suriyeli şarkıcı. Daha sonra ilerleyen yıllarda Mısır'da yaşıyor. E, şarkının ismi Habina. Habina şarkısına söz yazıyorlar.
Ama Zennube'yi düşünerek yazıyorlar, doğru mu? Dansöz Zennube'yi düşünerek yazıyorlar.
Bizim Zennube Maxim gazinosunda Zeki Müren'le beraber çıkıyorlar. Şarkı dışında Elif dönemin belgeni. Birlikte olduğu tüm sevgilileriyle neredeyse ya bir bıçaklanma ya bir ayaktan vurulma olayı yaşıyor Zennube.
Şiddet görüyor. Nebile Teker.
Nebile Teker. Ee, Nebile Teker'in bir özelliği var Elif. Ee, bin dokuz yüz doksan üç yılında emekli oluyor. Fakat farkında değil emekli olduğunu bilmiyor. Otelde tek başına yaşıyor. Böyle izle bir hayat sürüyor.
O da Amerika'ya gidenlerden aslında geçmişler.
Ee, tabii sinemadan geçen dansöz diye isimlerden bir tanesi. Ee, gazetede haber çıkıyor. Nebile Teker aranıyor diye. Yani emekli oldun gel paranı al <laughs> anlamında.
Ya.
Tabii tabii. Günaydın gazetesi sanırım. Birkaç gün boyunca arıyorlar kadını, sonunda buluyorlar. Ama gel gör ki yani biriken parası, emeklilik parası çok da kendisini idare edecek kadar olmadığı için yine Beyazıt'ta bir otel odasında ölüyor.
Tek başına vefat ediyor maalesef.
Hmm. Hatta şey derler, biraz ilerleyen zamanlarda psikolojik olarak da gerilediği için elinde poşetler varmış Nebile Teker'in, içinde fotoğrafları varmış. İşte bak ben eskilerden çok ünlüydüm dermiş herkese.
Prenses Banu'nun bize hatırlattığı, daha doğrusu birazcık tabii o yazarken böyle hani kendi uzman görüşünü de katmış buraya. Bu dönemin en ünlü ve en yetenekli isimlerinden biri olarak mesela Özcan Tekgül'den bahsetmiş.
Aa, Özcan Tekgül'ün bak e, Türk siyasetinde önemli bir yeri var. E, sansüre uğruyorlar cümlesinden yola çıkarak yirmi beşinci yılını dolduran sanatçılara devlet sanatçısı unvanı verilecek. O dönemlerde de Özcan Tekgül ismi geçiyor. Ha bu kadın da yirmi beşinci yılını doldurdu diye.
Hı hı.
Sonra bir genelge sırasında Özcan Tekgül gibi kıvırma kelimesi söyleniyor.
Hmm.
Ve bu ÖzcanTekgül gibi kıvırma mecliste artık herkesin diline pelesenk oluyor.
Hmm.
Birisi başka bir şey söylediğinde, farklı bir şey söylediğinde herkes ÖzcanTekgül gibi kıvırma deyimini söyler oluyor. Elif, Özcan Tekgül'ün de ölümü çok üzücü. Antalya'da trafik kazasında vefat ediyor. Ee, ve
Ve maalesef e, cenazesine kimse sahip çıkmıyor ve günlerce morgda bekliyor.
sonra Halil Ergün sahip çıkmak istiyor. İşte ben üstleneyim masrafları falan da neyin masrafı artık kalmış bir masraf, geçmiş olsun.
Dönemin ünlü isimleri arasında TürkanŞamil'i de sayabiliriz.
Evet.
Ki aslında ailesi Türkiye'de folklorun gelişimine katkıda bulunan ailelerden. Aynı şekilde o da sinema filmlerinde rol almış. İşte Saliha Ketenci'den bahsedebiliriz.
Hı.
Yine aynı şekilde Yeşilçam'da rol alan isimlerden bir tanesi ve yine Amerika'ya giden isimlerden bir tanesi ki altmış dört yılında Diary of Bachelor filminde dansöz olarak rol aldığı söyleniyor.
Hı hı. Güzel.
Ama esas burada konuşmaya değer isimlerden bir tanesi uzun uzun bence NiliferAydan galiba.
Bizim filmlerde gördüğümüz kadın.
Yüzüne çok aşinayız.
Çok aşinayız yüzüne. Aa bu o muymuş dediğimiz insanlardan bir tanesi NiliferAydan. Kısaca şöyle anlatalım Elif. Ee, önce dans, sonra sinema sektöründe bulunan isimlerden bir tanesi. Yılmaz Duru var. İşte eski oyuncu, yapımcı. Onunla beraber oluyor. Hatta evleniyorlar, çocukları oluyor. Beraber Amerika'ya gidiyorlar. Orada Türk folklorunu tanıtıyorlar vesaire.
Hı hı.
Dönüyor. Halit Refiğ ile karşılaşıyor bir filmde.
Evet.
Aşık oluyor. O da ilginç. Gazetelerde kaydı var diye rahat rahat söylüyorum Elif. Ee, Yılmaz Duru öğreniyor bunların beraber olduğunu. Şurada Ihlamur Yokuşu'nda apartmana polisle beraber giriyor. Onları işte basıyor o günün deyimiyle. Halit Refiğ'den de ayrılıyor NiliferAydan ama ilerleyen yıllarda da bol bol kendisini sinema sahnelerinde görüyoruz.
Benim mesela e, Banu Hanım'ın yazdığı notlarda Nilüfer Aydan'la ilgili en çok dikkatimi çeken şey şu oldu.
Evet.
Çünkü yani Banu Hanım da bu işin tozunu inanılmaz yuttuğu için ve hani maalesef hani dansözlüğün imajından ve yani Türkiye'de kadın olmanın zorluğundan böyle şeylerini hissettim ya zaten yazdığı şeylerde. Ama mesela burada benim en çok dikkatimi çeken şey şu oldu. Sen Halit, Halit Refiğ detayından bahsettin.
Evet.
Dansözler sinemada dansöz olarak kullanılıyor ya da vamp kadın olarak kullanılıyor ki bunlardan bir şey kullanırız.
Ha, Nilüfer Aydan şey,
Ama Halit Refiğ, NiliferAydan da hiç o şeyi görmüyor. Yani ona o gözle bakmıyor.
genelde vamp kadınlar oluyor değil mi dansözler?
Evet evet ve yani şey yazmıştı yanılmıyorsam.
Filmlerde masum kız.
Evet, filmlerde masum kız abi. O dönemin yine şeylerinden AyselTanju var mesela.
Hı hı.
Onu belki işte izleyenler şeylerden bilirler hani vamp kadın rollerinden vesaire falan.
Evet.
Çünkü yani kendisi yüze yakın filmde yer almış.
İnanılmaz bir rakam.
İnanılmaz bir rakam gerçekten. Onun dışında mesela Birsen Ayda var yine. O Malkoçoğlu Battal Gazi gibi filmleri hatırlayanlar işte o şeyde böyle nasıl der kürk tane şeyleri olan, <laughs> kostümleri olan.
Evet. Evet. Yani yani Elif şey diyelim mi? Geçmiş yıllardaki o filmlerde adını hatırlayamadığımız kadınların çoğu aslında dansözdü desek ya doğru olur mu ya?
Evet. Burada yine üzerinde birazcık daha konuşmamız gereken bir isim daha var. O da LeylaSayar herhalde.
Yani şimdiki erkeklerin görse herhalde kapısında yatacağı insanlardan bir tanesi güzelliğiyle, değil mi LeylaSayar?
Evet.
Çok güzel kadınmış. O da ilginç bir e, tercih yapıyor. Sinemadan dansözlüğe geçiş yapıyor Elif.
Evet, hep mesela dansözlükten beyaz perdeye geçenleri konuştuk ama o sinemada önce yer edip sonra dansözlük yapmaya başlıyor.
Hatta o dönem Muzaffer Tema ile beraber, Muzaffer Tema'yı da gene siyah beyaz film izleyen herkes bilir zaten. Onunla beraber yapma etme diyor. Ayrılıyor Muzaffer Tema'dan, dansözlüğe başlıyor. LeylaSayar hakkında vereceğimiz bir GereksizBilgi de vaktiyle e, bizim eski Sağlık Bakanlarından Yıldırım Aktuna vardır ya.
Evet. Ajda Pekkan'la beraberliğiyle meşhur daha çok.
Evet.
<laughs>
Hamira Baran var bir de.
Tabii.
Hamira Baran'la da beraberdi Yıldırım Aktuna. E, LeylaSayar Yıldırım Aktuna ile beraber oluyor bir süre. LeylaSayar da Elif benim gibi uçlarda yaşayan birisi galiba ki e, sinemayı bırakıyor, dansözlüğe geçiyor.
<laughs>
Onu da bırakıyor, bu kez tesettüre giriyor.
Tesettüre giriyor, evet.
Evet, işte açıklamalar falan yapıyor. Ben diyor rüyamda peygamberi gördüm diyor vesaire. Çok dikkate alınmıyor ama. Elif, bu dönemi kapatmadan önce ama önce şeyi bir anlamamız lazım galiba. Romalı Perihan'a.
Tabii ki.
Hmm.
Yani herhalde Türkiye'de eski dönem dansözler deyince ismi ilk akla gelen isimlerden bir tanesi. Çünkü çok jenerik bir isim var. O ismi de nasıl aldığını sen anlat istersen biraz.
Evet. Ama kabul etmiyor RomalıPerihan dansözlük yaptığını daha sonra, neyse.
<laughs> Tamam neyse işte onu anlat işte esas.
Ee, hatta şöyle bir şey. RomalıPerihan gibi birçok isim gidiyor İtalya'ya, Amerika'ya, İngiltere'ye, Almanya'ya vesaire gidiyorlar.
E bahsettik işte sabahtan beri anlatıyoruz.
Romalı Perihan'a niye Romalı lakabı yakışıyor? Ee, doğum yerinin Roma olduğu söyleniyor ama Roma değil doğum yeri. Sonrasında Roma'ya gittiği için ve Fahrettin Aslan da Zeki Müren de diyorlar ki madem sen Roma'da kaldın, senin adın RomalıPerihan olsun.
Sana daha böyle şaşalı bir, çarpıcı bir isim bulalım diyorlar.
Evet. Evet. Ama tabii şeyler biraz abartı. Orada işte Fellini ile kanka oldu, o oldu, bu oldu. Yok, normal gitti figüranlık yaptı ve geldi. Bu kadar basit. Türkiye'ye geldi zaten. Ne yapıyor? Birkaç kaset çıkartıyor. Albüm, plak.
<laughs> Gazinolarda şarkıcılık yapıyor vesaire.
Ne diyeceğim şaşırdık artık. Şarkıcılık yapıyor Maksim'de. Şöyle bir sıkıntı var. Birazdan Seher Şeniz'e değineceğiz Elif. O zirve hayatından aşağı indiği zaman psikoloji bozuluyor. Tedavi olabilecekken tedaviyi kabul etmiyor.
Hı hı.
Ve iki yıl önceydi galiba ya da üç yıl önceydi. Bağcılar'da bir hastanede ölüyor.
Aslında çoğunun yaşadığı şey.
Roma'dan Bağcılar'a.
yetmiş seksene bir girelim.
Orada zaten üç tane çok önemli figür var. Birisi SeherŞeniz, birisi NesrinTopkapı, birisi de Prenses Banu.
Bence bu bölümün en büyük destekçisi Prenses Banu ile konuşmaya başlayalım.
Geçmişe hakim insanlara da sorduk. Mesela şey diyorlar. Yani oryantal dans son temsilcisi Prenses Banu'ydu diyorlar. Yani özel bir yere koyuyorlar Prenses Banu'yu.
Neden prenses?
Neden prenses?
Evet.
Neden prenses? Şöyle yapalım. Eski bir kayıtta şöyle diyor.
Ee, yıllarca İtalya ve Mısır'da kaldı. Londra'da çalışırken Suudi Arabistan Prensi Abdullah ile evlendi. Fakat prens onu sahneye bıraktırıp haremine götürmeye kalkınca ayrıldılar. Ee, prensle evlenince Banu'nun ismi de prenses olarak kaldı. Ama Banu'nun en önemli bir özelliği var. Prenses Banu Elif, e, yani Türkiye'nin Dışişleri ve Kültür Bakanlığı tarafından düzenlenen tüm etkinliklerinde görevli olan sanatçı konumunda. O yüzden de zaten hani şey derler hep Prenses Banu'ya. Milli dansöz, diplomatik dansöz gibi sıfatlar takıldı.
Hı hı.
İlk Emine Adalet'te şey demiştim, Hitler ve Atatürk'ün karşısında dans etti demiştim ama yani Prenses Banu da zaten şey, e, Berlusconi'ler, Saddam Hüseyin'ler, Hüsnü Mübarekler, Kaddafiler herkesin huzurunda onlarca ülkede dans etmiş.
Hı hı. Yine kendisinin de Yeşilçam'da filmleri var.
Aynı şekilde Yeşilçam'da oynamış. Hatırlıyor musun filmlerin ismini Prenses Banu'nun?
Ee, Çılgın Arzular, Hor Görme Garibi ve Kader.
Hı, evet. Evet. Güzel. En çok zaten mesela şey, e, Nesrin Topkapı'nın fotoğrafını koymak yerine Prenses Banu'nun o ünlü fotoğrafını koyuyorlar biliyorsun değil mi?
Evet.
O sarı zeminli fotoğrafı koyuyorlar.
Bunu daha önce konuşmuştuk evet, NesrinTopkapı mevzusunda.
Evet. Nesrin Topkapı.
Ve NesrinTopkapı demişken artık onu da konuşalım.
Evet.
Aslında NesrinTopkapı, nasıl Prenses Banu'nun prenses nereden geldi dedik. Aslında Nesrin Hanım'ın da soyadı Topkapı değil.
Nesrin Gökkaya değil mi?
Hı hı.
Ee, zaten şey annesi de eski e, dansçılardan bir tanesi.
Dansçı.
Hatta turne sırasında dünyaya geldiği söyleniyor Nesrin Topkapı'nın. altı yaşından beri sahneye çıktığı da söyleniyor. Londra'ya gidiyor.
Evet.
Londra'dan dönmesine de bin dokuz yüz yetmişlerin ortasında Nil Burak vesile oluyor.
Hı hı.
Zaten bilinen bir isim. Darbe sonrası da T R T'de yılbaşı gecesi dansöz çıkacak denilince ortalık yıkılıyor. Nesrin Topkapı'yı Nesrin Topkapı yapan da zaten o T R T'deki yılbaşı akşamı yaptığı dans.
Evet. Benim bildiğim kadarıyla bir de e, Galata Kulesi o zaman daha turistik bir eğlence mekanı ve dansözlü eğlenceleriyle meşhur. Yani daha doğrusu Türk kültürüne has eğlenceleriyle meşhur. Hatta oradan çıkanlardan bir tanesi de SibelCan diye biliyorum. Galata Kulesi'nde dans eden.
Evet. Evet.
Nesrin Hanım da Galata Kulesi'nde dans ediyor.
Ya Boğaz'da rakı içmek, Galata Kulesi, Galata'da dansöz seyretmek.
Evet.
Değil mi?
Ee, ama şöyle bir şey var tabii. Nesrin Hanım e, herhalde bu süreci az önce mesela konuştuğumuz figürler dışında daha iyi yönetebilmiş bir insan.
Hı hı.
Ee, daha derli toplu bir hayatı var.
Hı hı.
Ve sonrasında işte bu yeteneğini ders vermek e, vesaire üzerine kuruyor.
Evet.
Ve hatta işte mesela böyle doksanlarda ve iki binlerde meşhur bir şey vardı. Biri bir filmde bir şey mi ya- sergileyecek, dans gösterisi mi?
Evet.
Nesrin Topkapı'dan dans ders aldım. Biri klip mi çekecek işte oynak.
Ham.
NesrinTopkapı'dan ders aldım.
Okey.
Hatta şeyde de vardı, onu mesela Eurovision bölümünde de bahsedebilirdik. Hadise de Eurovision'daki şovun öncesi Nesrin Topkapı'dan dans alıyor. Ders, dans dersi alıyor, evet.
Aa, bilmiyordum bunu. Bilmiyordum bunu.
Ben şeyi biliyorum mesela Nurgül Yeşilçay Vicdan filminde işte böyle bir izledim mi sen onu bilmiyorum ama o da mesela Nesrin Topkapı'dan ders almış.
Evet.
Hmm, evet evet öyleydi.
Oo. Elif, yayın öncesi kısaca konuştuk seninle. SeherŞeniz diye birisi vardı. yetmişlerde Türkiye'deki En ünlü dansözlerden bir tanesi.
Öyle bir şey ki ölümünün ardından İlhan Selçuk bir yazı kaleme alıyor Cumhuriyet'te.
Evet, Cumhuriyet'te ikinci sayfada.
Bunu birazdan paylaşırız zaten ama sen devam et.
Okey, okey. Kabaca hikayesi şöyle Seher Şeniz. yetmişlerde çok popüler. Hatta Playboy'a soyunan ilk Türk diye bilinir. Arka arkaya çok sayıda estetik ameliyat yaptırıyor.
altmış beş yılında zaten bir güzellik yarışmasında, yani tamam çok böyle şaşalı bir güzellik yarışması değil ama birincilik elde ediyor yani hani.
Evet.
O kadar da yani este, evet estetik yaptıracak kadar böyle bir şey de değil.
Aynen öyle. Plaj güzeli, değil mi?
Ama maalesef hani herhalde bu şov dünyasına girince insanlar böyle bir şeye mi kapılıyorlar vesaire bilmiyorum ama estetik üstüne estetik yaptırıyor.
Daha da güzel olmak istiyorlar ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu kadınları anlamıyorum ya. Devamlı botoks yaptırıyorlar. Ama sen on sene sonra daha da çirkin olacaksın. Bunu anlamıyor musun? Anlamıyorlar. SeherŞeniz de benzer. Arka arkaya ameliyat yapıyor. Ee, bir de tam seksenlerin sonu, doksanların başı. Özel televizyonlar çıkmak üzere. Yeni yeni insanlar piyasaya geliyor. Seher Şeniz'de böyle bir kompleks başlıyor.
Evet.
Artık beğenilmediğine dair. Daha yaşın kırk dört. Gene burada e, Teşvikiye'de, Ihlamur yolunda diyor ki yakınlarına ben diyor yurt dışına gidiyorum.
Hı hı.
Hatta anahtarı kapıcıya veriyor. Al diyor, ben evde yokum diyor.
Hı hı.
Ama tabii yere gitmiyor Elif. Bir pasta yapıyor. O pastanın içine alabildiği kadar böyle böyle morfin hapı, evet yüzlerce morfin hapı vesaire böyle sentetik ilaçları dayıyor pastanın içine.
Yüzlerce olduğu söyleniyor.
Bir de üstüne bir kadeh viskisini içiyor. Geçmiş olsun. İntihar ediyor. Bir de daha dramatik bir tarafı var. Kafasında poşet geçiriyor. Kimse artık o yüzünü görmesin diye. Bu daha dramatik.
Ve sanıyorum abisi buluyor değil mi sonra?
Bir hafta kadar sonra buluyor.
Bedenine aynen.
Bir hafta kadar sonra buluyor abisi Seher Şeniz'i evde.
Ve bu tabii gazetelerin üçüncü sayfalarına konu oluyor. Hatta bu haber, bu haber e, Cumhuriyet'in üçüncü sayfasında da yayınlanıyor ve İlhan Selçuk e, köşe yazısına şöyle başlıyor işte.
Ama dediğin gibi de İlhan Selçuk'un köşesine konuluyor.
Haber A A'nın diye o e, haberi veriyor. Üçüncü sayfa haberini. Sonra diyor ki gözüm ısırıyor. Bir tanıdık. Nasıl? Gazetelerde ya da dergilerde gördüğümüz, televizyonda izlediğimiz çoğu ünlü, ünlü, ünü iyi ya da kötü de olsa tanıdıktır. Dost ayrıdır. SeherŞeniz benim dostum değil, tanıdığım. Zavallının doğum yılı bin dokuz yüz kırk sekiz, kırk dört yaşındaymış. Bir kadın için en güzel yaş ama bir dansöz ya da bir striptizci için kırkından sonra mesleğini sürdürmek kolay değil. Hele zanaatini çıplaklığıyla birlikte sunan kadınlar için kahrolası yıllar çabuk geçiyor. Futbolcu ya da basketbolcu gibisin. Göz açıp kapayıncaya kadar adalelerin gevşer, pörsür. SeherŞeniz benim için bir tanıdık idi. Ama yaşlanan kadın dostlarım var. Yaşlandıkça güzelleşen, yaşamın tadını bilim, sanat, kültür işlemesinin tüm boyutlarına çıkarmasını bilen mutlu dostlarım. Onlar ölünceye kadar bir erkekten geri kalmayacak biçimde yaşayacaklar demiş.
Evet, darbe sonrası artık yeni bir kültür başladı Türkiye'de.
Ee, seksenler, e, özel televizyonlar daha girecek devreye.
Özel televizyonlar devreye girdi. Ha, okey, tamam.
Peki seksenler deyince aklına dansöz kimler geliyor?
NesrinTopkapı geliyor yani.
NesrinTopkapı geliyor. Hayatımıza giren başka isimler oldu seksenli yılların içerisinde. on dört yaşında çocuk dansöz. SibelCan. SibelCan hakkında gereksiz bilgi vereceğim. Daha önce söylemiştim.
İsmi aslında en güzel, evet.
Vakt, vakti zaman en güzel. Evet, ismi en güzelmiş. Sonradan SibelCan oluyor. doksanlı yıllarda da özel televizyonların çıkmasıyla beraber Türkiye'de bir dansöz bolluğu yaşanıyor. Öyle ki e, çok ünlü değiller ama ekrana çıktıkları için bir sürü gündemde kalan isimler oluyor, yıldızlar oluyor o dönemlerde. TülayKaraca gibi, dansöz Melike gibi, LeylaAdalı gibi, Yasemin Evcim ki Yasemin Evcim eski jimnastikçidir, milli jimnastikçidir.
Hı hı. Tabii.
O dönemlerde popüler olmuş isimlerden bir tanesi.
Ama Yasemin Evcim'in daha çok böyle dansözlük değil de gece jimnastiği olarak. <laughs>
Doğru, doğru ama yılbaşı akşamı hani BurçinOrhan da öyle mesela.
Tabii BurçinOrhan da biraz daha modern dansözler yani tırnak içinde modern.
BurçinOrhan da o kategoriye giriyor. Evet. Evet, doğru. Yine doksanlı yıllarda PınarEliçe var. Dansöz olarak hayatımıza girip daha sonra az solistliği seçen. PrensesBanu bize bazı isimler vermiş. Tanyeli, Asena, Şıvga, BurçinOrhan, SibelCan, Mezdeke. Ki Mezdeke de özel bir yeri var herhalde, değil mi? Uzun süre Türkiye gündemini meşgul etmişti.
Ya tabii yani şöyle bir şey var. Şimdi Mezdeke bir dans grubu olarak çıktı ve maskeleriyle çıktılar ve kimse gerçekten o şeyin gerçeğini göremedi çok uzun süre.
Evet.
Kim bunlar?
Nadia, Dilek, Aynur.
Evet, soramadılar.
Evet.
Yani şey yani sordular da cevabını bulamadılar.
Evet. Hı.
Ama o dönem aynı zamanda Mezdeke adı altında bazı albümler yayınlandı.
Ha.
Arap müziklerinin olduğu.
Ha, evet.
Hangisi hangisinden esinlendi, hangisi hangisine kaynak oldu onu bilmiyorum ama Mezdeke grubunun da maalesef acı bir hikayesi var.
Ben de bilmiyorum. Evet, orada Aynur silahla vurularak öldürülüyor ve sebebi de daha doğrusu nasıl olduğu da bilinmiyor.
Evinde silahlı saldırıya uğruyor.
Mezdeke tarihe karışıyor. Bizi seyreden birkaç spor hastası varsa buradan şeylere örnek vereyim. Mesela şampiyonluk kutlamalarında çok fazla dansöz var.
Tabii.
Mesela Beşiktaş'ın devamlı şampiyon olduğu sezon Asena. Asena demişken de söylememiz gereken bir şey var. İbo Show. Türkiye'de dansöz kültürüne önemli <laughs> hizmetleri olan bir program değil mi? Tanyeli var, Şıvga var, Asena var. En son Didem var.
Didem var son. Hı hı.
Didem ki daha sonra gitti Madonna ile dans etmişti galiba, değil mi? Asena Almanya'da keşfediliyor. Ee, hatta ilk dönemlerde Özcan Deniz'le falan beraber oluyor. Özcan Deniz'in bir tane klibi var, Öpersem diye. Orada oynuyor daha kimse bilmezken. Asena'nın Beşiktaş kutlaması var. TülayKaraca. Demin ismini zikrettim.
Tabii.
seksenlerin sonu doksanların başının en önemli dansöz figürlerinden. Burada Schumacher'le fotoğrafı var. Bunu koymaya çalışırım. Fener'in şampiyonluk kutlamasında TülayKaraca çıkıyor. Mesela Jean-Marie Pfaff Türkiye'ye gelmiş. İlk gittiği yer Gazino. Ee, orada da Sibel Barış'la beraber öperken fotoğrafı var.
Hı hı.
Aynı şekilde gene TülayKaraca, bu kez de Stankovic. Beşiktaş'ın seksen altı şampiyonluğunda Güzel poz vermişler. E yine bakıyorum burada Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye yenildiği maçtan sonra Fenerbahçeliler Sibel Barış'la eğlenmişler.
Evet.
SibelGökçe, Türk eğlence sektörünün farklı karakterlerinden bir tanesi.
Evet, marjinal isimlerinden bir tanesi.
Evet, Koseçki ile beraber fotoğrafı var. Saçma bir şey var. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı için Türkiye'ye P S V geliyor ama dansöz oynatıyorlar. Dansöz de Nilüfer Öz bu arada. Emrah'ın filmlerinden tanıdığımız birisi. Demin bahsetmiştik e, Sibel Can'dan. Bursasporlu Beyhan var. E, eskiler çok iyi bilirler.
Hı hı.
Önemli oyunculardan bir tanesiydi. E, o zamanlar ayın golcüsü seçildiği zaman kenara bir tane şey gelir. E, güzel bir kadın gelir. Ödülü o verirdi. Ayın golcüsü ödülünü.
Hı hı.
Ayın golcüsü bir milyon. Diyor ki Beyhan Sibel Can'a bir milyonluk ödülü seninle yiyelim mi demiş.
<laughs>
Sibel Can'a bunu demiş.
Peki e, şimdi mesela Banu Hanım bize bir e, top on bir listesi yapmış.
Aa evet.
Ondan bahsedelim biraz. Senin var mı böyle daha sende öne çıkan bir isim?
Bende dansöz kültürü çok yoktur Elif ya. Çok dansözleri sevmem.
Ya ama mesela izlediğinde hakikaten bu kadın iyi oynuyor falan dediğin yok mu mesela böyle?
Anlamıyorum. Ben bir tek Sibel Can'ı sevdiğim için. Sibel Can'ın yeri ayrı.
Bence de ben gerçekten Sibel Can'ın ayrı bir yeri var bence gerçekten.
Hı.
Banu Hanım'ın e, Efsaneler adı altında yaptığı listede EmineAdalet var, AyşeNana var, NejlaAtes var, NimetAlp var, İnciBirol var, Zennube var, ÖzcanTekgül var, AyselTanju var, SeherŞeniz var, NesrinTopkapı var.
Hı. Evet. Evet. Evet.
Banu Hanım kendisini de on birinci sıraya.
Son sıraya koymuş kendisini. Ama işte şey, oryantal dans tarihinin top on biri bu. Sonuncusu da zaten Prenses Banu. Elif dansöz programından bu kadar mı?
Bence güzel bir toparlama oldu. Yine arşivlik bir parça yaptık.
Evet.
Şimdi Banu Hanım'a buradan bir kez daha teşekkür edelim.
Evet.
En azından birileri bu isimleri tekrar anmış oldu. Yine yorumlarda CoşkunÇelik'in geçmiş doğum gününü kutlayabilirsiniz <laughs> arkadaşlar.
Çok çok oldu ama ya, üzerinden geçti.
Olsun olsun. Hayır olsun.
kırk beş olduk.
Olsun.
Başkalarına göre kırk dört diyorlar.
Nasıl yani?
Ya kırk dört diyorlar. Normalde kırk beş oldu.
Abicim nasıl normali yok bu işin.
Ya normal düz hesap yapıyorlar.
yetmiş sekiz doğumlusun.
Evet.
kırk beşinci yani kırk beşinci doğum günün bu senin. Evet ama kırk dört yaşını bitirdin.
Evet.
Sen şu an kırk dört yaşındayım diyeceksin.
Yok.
Nasıl?
kırk dört tane tam yılı bitirdim. Artık kırk beşim.
Evet. Hayır değilsin abi. kırk beşinci doğum gününü kutladın. kırk beşi olman için senin en azından bir üzerinde <laughs> altı ay geçsin bekle yani. Şu an hala kırk dört diyebilirsin.
kırk beşten gün aldım.
Tamam aldım.
kırk beş değil miyim?
Yani bence değil. Deme yani. Öyle deme. Sonra işine yarar.
He.
<laughs>
Tamam, anlaştık. Peki o zaman. Tamam.
Anladın mı demek istediğimi?
Anladım. Okey. Ee, teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
O zaman öpüyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Öptük. Bay bay.
Hoşça kalın.